Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni premium sandık oyuna ne zaman ekleniyor? Yeni premium sandığın içeriği belli oldu mu? Yeni premium sandığın yükseltilebilir silahı ne? Bundan bahsedeceğim. Çünkü yükseltilebilir silahı bugün belli oldu. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Abone olmayan kullanıcıların sayısı oldukça fazla. Abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Abone olduğunda bir zil var. Zil tümekle bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Güncel olarak PUBG Mobile içerik üretiyorum. Aynı zamanda TikTok'ta da içerik üretmeye özen gösteriyorum. Yeni güncelleme ile birlikte 4 adet yeni başarım görevi, 1 adet gizli başarım görevi eklendi. Bunların da yapılışlarını paylaştım. Kanala gösterebilirsiniz. Öncelikle premium sandık oyuna ne zaman ekleniyor bundan bahsetmek istiyorum. Özel sandığın gidiş tarihine göre premium sandığın geliş tarihi belli oluyor. Özel sandığın gitmesine 14 gün var. Bir de bekleme ve ekleme süresi var. 15 gün sonra yeni premium sandık oyuna eklenecek. Bende 19 adet premium sandık kuponu varmış. Parçacıkta göremedim. Sizde kaç adet premium sandık var ve yeni premium sandığı açmayı düşünüyor musunuz? Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Gelin hep beraber yeni premium sandığın içeriğine göz atalım ve yükseltilebilir silahını inceleyelim. Yeni premium sandığın içeriği bu şekilde. Çok cicili bicili. Ve yükseltilebilir silahı Tavşan AKM 7 seviye ve ilk defa globale gelecek. Önceden Kore ve Hindistan'a gelmişti. Şimdi ilk defa yeni premium sandıkla birlikte 7 seviye Tavşan AKM globale gelecek. Seviyelerini inceleyelim. Bakın bu şekilde 3 seviye, 4 seviye ölüm duyurusu, 5 seviye vuruş, 6 seviye final ve 7 seviye loot sandığı bu şekilde. Final görüntüsü oldukça şirin. Cicili bicili bir sandığa cicili bicili bir silah. Aslında setle uyumlu. Ama benim beklediğim bir silah değildi. Ben pek beğenmedim. Siz beğendiniz mi? Yorumlar kısmında buluşalım. Dediğim gibi önceden Kore ve Hindistan'a gelmişti. Globale ilk defa geliyor. Atölye kısmında bulamazsınız bu silahı. Ben kendi şahsi fikrimi söylemek istiyorum. Beklentileri sandık olarak karşılamadı. Ne içerik olarak ne yükseltilebilir silah olarak. Bana göre açmaya değmez. Ama ilk defa globale gelecek olan bir silahı almaya değer. Öyle düşünürsek değer ama desen olarak düşünürsek değmez. Bal kabağı AKM ya da diğer silah gelseydi kod kırıcıyı aldığıma pişman olurdum. Ama bu deseni gördükten sonra ilk kod kırıcıyı almışım dedim. Sizin fikriniz ne? Bu kadar beklememize değdi mi? Yorumlar kısmında buluşalım. Haberde olmazsa arkadaş size videoyu göndermeyi unutmayın. Videoya like atarak ve yorum yaparak destek olsanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun canlar.